Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte date'e çıkıyoruz. Date'e kimle çıkacağımız hiçbir fikrim yok. Kotumu giydim, tişörtümü giydim ve date'e çıkmaya hazır hale geldim.
Fırına kürekle girmem. Bizde babalara yer yok. Model misin sen? Rapçi misin? Nerelerden nerelerden.
Galiba en son date'e çıktığımda dolar iki liraydı. Altın yetmiş lira falandı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Çok çok önceden çıktım date'e.
Güzel günler mazide kalmış. Ben hala rüyada.
Date konusunda hiçbir bilgim yok. Çıkacağız. Çatır çatır bam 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 oynayacağız. Türk yapımı bir oyunmuş. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Umarım güzeldir. Ama tek bir ricam var. Şu müziği opsiyonel yapın be arkadaşım. Ben arkadaki sesten nefret ettim. Berbat bir şey. Neyse hadi başlayalım. Ne olacak şimdi bakalım. Allah'ım çok korkunç. Yine bir şehir görüntüsü. İstanbul'u mu görüyoruz? Hangi şehir burası? Boğaz var mı Boğaz? Boğaz varsa kesin İstanbul'dur. Neyse konumuz bu değil. Date'e çıkıyoruz.
Ne haber Murat, ne yapıyorsun?
İyi Selin, ne yapayım öyle. Sen neler yapıyorsun?
İyi işte ben de. Bir tane organizasyonumuz var. Speed date etkinliği.
Etkinlik?
Aslında bir kişilik boş yerimiz Sen de gelsene.
Selin sen hayırdır bize ya? Bak zorla çağırıyor gibi. Zorla çağır. Sevmiyorum. Ben gelmeyeyim abi.
Ben gelmeyeyim Selin ya.
Boş ver ya.
Beni pas geç bugün.
Ben kendim Murat yerine koydum şimdi arkadaşlar.
Ne etkinliği ya?
Şöyle, bu bir speed date etkinliği. İçeriye geçiyorsun, boş bir masaya oturuyorsun.
He?
Ardından karşına bir kişi geliyor. Onunla konuşuyorsun, sohbet ediyorsun.
Hı hı. Tamam.
Birkaç dakika sonra bir zil çalıyor. Zil çalınca karşındaki kişi değişiyor. Yeniden sohbet etmeye başlıyorsun başka birisiyle. Böylece bir sürü insanla tanışmış oluyorsun.
Güzel. Mantıklı.
Boş yerimiz de var.
Beğenmedim elerim.
Alalım seni.
Olur olur olur. Yeriz yeriz.
Olur olur yeriz yeriz.
Sen de gel, ne olacak?
Allah gidek gidek. Ya naz yapma oğlum. Gir içeri hadi. Ne nazlı adam çıktın sen ya. Gir içeri.
Hadi ya, hadi içeri ya.
Ha, hala gelmeyeyim diyor ya. Selin sen bunu içeri sok.
Hadi hadi.
Biz bir girelim içeri. Biz bir ortamı görelim. Selin sen bizi içeri sok. Gözünü seveyim ya. Hah Selin'im teşekkürler canımsın sen benim. Selin'i çok sevdim. Şimdi o o piti piti karamela sepeti yap, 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 yap. Evet, kimi alsak şimdi? Gözüm kapalı seçiyorum. Gözüm kapalı seçeceğim. Hangisini seçsek? Allah Allah. Hangisini alsak acaba? Chat date. Bir Meltem çok masum duruyor ya. Meltem'le bu alalım ya.
Ben memnun oldum tanıştığımıza.
Merhaba Murat, ben de Meltem.
Hangi rüzgar attı seni buraya?
Adım Meltem olduğu için ve bin beş yüz kere duyduğum için pek gülemiyorum.
Yani ben e, komik bir olsun diye söyledim ama
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Allah seni kahretsin Murat.
olmadı.
Senin yapacağın espriye.
Ben de biraz sert bir çıkış yaptım. Ee, genellikle duygularımı pek saklayamıyorum. Sen saklayabiliyor musun? Yani hep ilginç gelmiştir insanlar nasıl duygularını saklıyor, içinde tutabiliyorlar.
Duygularımı saklarım.
Tutarım. Kimseye göstermem. Düzgünlere taşma oje.
Duygularımı genelde pek göstermemeye çalışırım. Yani sonuçta karşındaki insanın tavrını, içini bilmiyorsun yani.
Aa, aynen öyle. Belki de düşmanım.
O yüzden saklı kalması bence daha güvenli.
Nereden bilelim değil mi yani arkadaşım?
İyi bari ortak noktamız varmış. Buna sevindim. Peki, em, duygular derken yoğun duygulardan biraz bahsedelim. Aşk hakkında ne düşünüyorsun?
Yalnız biz Meltem'i tercih ederken Meltem böyle biri değildi.
Aşk bence dünyanın en güzel duygularından biri.
Meltem buraya geldiğinde farklı oldu. Makyajın etkisi midir arkadaşlar bu? Meltem saç rengim bile değişmiş olabilir bak.
En güzel antidepresan. Ama bir yerden sonra bağımlılık yapıyor.
Tonga'ya gelmiş olabilirim ben şu anda.
Orası ayrı.
Evet, ben de çok yüce bir duygu olduğunu düşünüyorum. Ama sanki günümüzde değer sanki biraz azaldı gibi. Sen ne düşünüyorsun?
Tabii çünkü piyasa düştü.
Azaldı diyemem ama her şey o kadar çok tüketime girdi ki her şey kullan at, tüket bırak oldu.
Ya ben nerede gireceğim? Ya Murat çok konuşuyorsun. Beni de sokun araya. Beni de al. Murat ya yanlış cümle kuruyorsun.
Kimse ilişkisi için emek vermiyor. E, öyle de olunca sıkıntı tabii.
Evet, e, ilginç bir noktaya değindin aslında. Yani ilişki için nasıl bir çaba harcamak gerekir? Yani neler yapmak gerekir ya da neler yapmamak gerekir? Ne düşünüyorsun?
Ben mi düşünüyorum abla?
Sen mi vuracaksın abi?
Bana soru hakkı daha yeni geldi. He. Abla dedim burada. Bir dakika Meltemciğim şimdi. Ee, ilişkide bence önemli şey dürüstlüktür. Dürüstlük olmazsa ilişki tamamıyla dağılır. Saygı önemlidir ama dürüstlük olmazsa saygının da bir anlamı kalmaz. Çünkü sen dürüst olmadığın bir kişiye saygı gösteremezsin canım benim.
Bence insan öncelikle kendisini tanımalı, bilmeli. Ondan sonra karşındaki insanın beklentilerini, isteklerini anlayabiliyorsun.
Meltem etkiledik abi. Meltem hazır. Meltem bizi.
Yani kısaca dürüst olmalı.
Aa, Meltem gözünden belli.
Dürüstlük bana göre çok önemli bu konuda.
Ya.
Sen ne düşünüyorsun?
Bana göre ilişkiye odaklanmak, e, yani sağa sola pek e, sapmadan e, karşındakini mutlu etmeye çabalamak önemli.
Aldatmayalım, boynuzlanmayalım diyelim biz buna.
Anlıyorum tabii ki. Sadakat de bana göre çok önemli. Hatta ben dinlediğim müzikleri bile kolay kolay değiştirmiyorum. Değiştirince biraz kötü hissediyorum kendimi.
Yani o kadar da değil.
Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Peki ne tür, ne tür müzikler dinlersin?
Lan müzikle bu ilişkinin ne alakası var? Murat saçmaladın şu anda. Ne tür müzikler dinlerim? Ya bunların hiçbiri isyankar değil, romantik değil. Kla- Ben bunların hiçbiri değilmişim arkadaşlar. Şimdi ben müzik dinlemiyor muyum ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Lan bu değil ki benim istediğim, dinlediğim şeyler. Bir dakika ben bunları dinlemiyorum ki. Hayır, bir dakika dur. Şimdi ben isyankar değilim bir kere. E, klasik de dinlemiyorum. Romantik diyebilir miyim? Klasik desem. Ama klasik de çok da yani. Ya romantik bir adamız biz ya.
Ya aslında tabii yerine ve ortama göre değişir.
Etkilemeye çalışıyoruz. Romantik.
Ama ben daha ziyade duygusal balatlar dinliyorum. Yani hiçbir zaman modası geçmemiş oluyor.
Hani ben müziğimi değiştiremiyorum.
Ciddi misin?
Romantizm, aşk orayı birleştirelim.
Aa, yani önyargılı olmamak gerekiyormuş. Tipine bakarak asla bunu tahmin edemezdim.
Her şey yerinde güzel.
Ne var la tipimde?
Ama mesela işe giderken ben biraz daha rock metal dinliyorum.
Allah Allah.
Hem uyanmanda da yardımcı oluyor.
Evet, sabahları canlı müzikler iyi gidiyor aslında.
Ben ben rock'la ne alakası? Şimdi romantik dedim.
Ya bir şey çok merak ettim.
Rock müzik ne zaman romantik oldu ya?
En son ilişkinden neden ayrıldın? Yani çok özel bir soru olacak ama bu benim için biraz önemli.
Tuzak soru geldi.
Aldatıldık.
Fikir ayrılığı vardı diyelim.
Yok yok Murat, aldatıldık aldatıldık abi Murat.
Bunu biraz açar mısın? Yani biraz geniş bir cevap oldu sanki.
Boynuz dedik kardeşim.
Eski ilişkilerimle neden bu kadar ilgileniyorsun ki?
Bak açıldı buralar, bak açıldı. Boynuzlarım çıkıyor buradan.
Eski ilişkinle ilgilenmiyorum. Yani aslında seni biraz daha iyi tanımak istiyorum.
Hı hı.
Yani nerede arıza verdiğini biraz merak ediyorum açıkçası.
Arıza. Dürüst olmak iyidir.
Ya aslında suçlu biraz benim.
Dürüst olmak iyidir.
Ee, işten güçten çok fazla vakit ayıramadım eski kız arkadaşıma.
Yalan söylemektense dürüst olmak iyi.
Bu da biraz fazla tepki gösterdi.
Yalanın foyası ortaya çıkar arkadaşlar.
Ee,
Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim.
Öyle olunca da tabii koptu.
Yani anlıyorum. Yani günümüzde pek çok ilişki aslında böyle bitiyor. Yani ve e, biraz daha çaba göstermek gerek belki de.
Ben bu telefonu... Bir dakika, date'e çıkmışız. Telefonu sessize aldım ya. Bir dakika dur.
Yani belki de hayırlısı budur.
Ha,
Sonuçta hayatın bize neler göstereceğini bilemeyiz.
hiç hoş değil. Hı hı.
Senaryoyu okumadan yaşıyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Yani doğru tabii, haklısın. Peki bir soru daha. Ee, kariyerinle ilgili çok önemli bir şey oldu. Ee, ama ilişkine biraz zarar verecek bir şey.
Nasıl bir şey?
Yani şehir değiştirmen gerekiyor, sürekli seyahat etmen gerekiyor.
Ne kadar mental destek?
Bu durumda işi mi tercih ederdin yoksa aşkı mı?
Mental destek önemli olan.
Yani biraz tuzak bir soru oldu. Deminki kazık soruları tercih ederdim.
Yani iki yüz bine bırakırım.
Bu çok başka bir şey oldu. Ama sanırım iş seçerdim.
Aylık iki yüz bin arkadaşlar.
Çünkü
Yanlış anlaşılma, çok güzel gitmiyorum.
iş önemli. Bir de ilişkim sağlamsa birlikte olduğum insan da zaten benimle birlikte gelir. Bana destek olur.
Murat tıraş olurken dudağını kesmiş yalnız ha.
Ben her zaman aşkı seçerdim. Yani sonucu ne olursa olsun.
Yani hayatın tam olarak neler getireceğini bilemeyiz ama.
Tam orası jiletle alınmış arkadaşlar. Jiletle tıraş olmuş ve tıraş makinesi orayı kaptırmış belli.
Peki ilişkine sadık mısındır?
Çok yapardım ben
Yani yoksa
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
onu.
onda da farklı alternatifler denemek ister misin?
Şimdi tıraş olmadığımız için. Ee, sadığım. Sadık olmak zorundayız.
Ya bu <laughs> avlanma içgüdüsü bütün erkeklerde var galiba ama ben kendi adıma konuşacak olursam benim bir ilişkim bitmeden bir başka kadına hiç bakmadım.
Ya ben Murat'ı karşıdan direkt görüyorum.
Galiba ben biraz farklı bir adamım ya.
Meltem miydi ya? Meltem'in direkt karşıdan göremiyorum.
Yani tabii şu an bunu anlaman zor ama umarım sana bunu anlatacak zamanım olur.
Meltem sanki yan masayla konuşuyormuş gibi hissediyorum. Böyle Murat niye benimle konuşuyorsun Murat? Bana mı açılıyorsun sen Murat?
Tabii buradaki konuşmalar hep teorik.
Murat bana açılıyormuş gibi olmuş bu ya.
Asıl gerçek hayatta görmek lazım.
La yoksa ben Meltem miyim?
Ee, Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyim?
Birkaç dakika içinde bunu anlamak veya anlatmak çok zor.
Allah Allah. Ulan ben yoksa Meltem mi oldum?
Ya umuyorum ki tekrardan bir görüşme şansımız olur.
Ulan
Peki bir şey merak ediyorum. Hayattaki en büyük pişmanlığın nedir?
bunu sevmek.
Ya ben makine mühendisiyim. Robot gibi çalışıyoruz.
İt gibi diyelim bize.
Bir iş veriliyor ve sabit bir iş var.
İt gibi çalışıyoruz.
Mesela hep onu yapıyoruz. Biraz daha yaratıcı bir meslek tercih etmek isterdim.
Mesela mimarlık gibi.
Gel influencer ol kardeş.
Çünkü biraz daha sabit, daha memur gibisin.
Ya Murat tamam.
Ama
Tamam, tüm kızlar sana verecek, rahat ol, rahat ol. Ben diyorum ki sana tüm kızlar sana verecek, tamam mı, rahat ol.
Ya.
mimarlık öyle değil. Daha farklı alanlara, daha farklı şekilde, daha farklı biçimde bir şeyler çizebiliyorsun orada biliyorsun.
Ya çok konuşuyorsun oğlum.
Senin?
Sal ya. Sal ya.
Benim hayattaki en büyük pişmanlığım,
E ben ne zaman oyuna gireceğim bu oyunda?
belki daha sonra tekrar anlatırım. Çok keyifliydi bu arada. Çok keyif aldım. Teşekkür ederim.
Ya ben keyif almadım bu işte Meltem. Ben neredeyim? Bu ilişkinin ben neresindeyim Meltem?
Lan gelir misin lütfen?
Meltem bu date'in ben neresindeyim? Ben neredeyim bu date'in? Meltem öyle de Meltem çok konuşuyor ya. Ee, bir Eda'ya da bir şans verelim. on sekiz Eda. on sekizinci Eda bakayım Eda. Eda Allah aşkına çok konuşma ya.
Merhaba, Murat ben. Memnun oldum.
Memnun olduk, memnun olduk.
Merhaba, ben de Eda, ben de çok memnun oldum.
Ya yine dolandırıldık ya.
Vah! Dolandırıldım la!
Evet, çok teşekkür ederim. Sende ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Aslına bakarsan biraz heyecanlı sayılırım.
Onu anladım. Onu anladım canım.
Yani şimdilerde biliyorsun her şeyin çok çabuk tüketildiği çağda doğru insanı bulmak çok da kolay olmuyor.
Tabii sen de mi tüketildin yoksa?
Anlıyorum.
Ya bir sus be!
Evet, çok haklısın.
Tüketilmiş.
Sence fiziksel bağlılık mı yoksa duygusal bağlılık mı önemli?
Fiziksel bağlılık olmadan duygusal bağlılığa geçemezsin bu devirde. Ben sana söyleyeyim bak. Ama şöyle bir gerçek de var. Fiziksel bağlılıktan da yani bilemiyorum. Yani şimdi şöyle duygusal bağlılık eyvallah bir noktaya kadar götürür ama fiziksel bağlılık olmazsa duygusal bağlılığa geçemez ama duygusal bağlılık var olsun.
Şimdi
At yalanını inananı.
elbette ki fiziksel bağ önemli.
Duygusal bağlılık var olsun efendim.
Ya bana göre duygusal bağ kurmadan fiziksel bağ kurmak çok sağlıklı değil. Çünkü insan hayal kırıklığına uğrayabiliyor sadece güzel görüntüden.
Önce birini yapman lazım yani. Birini yapıp öbürünü atlaman lazım. İkisini bir arada böyle harmanlayamazsın abi.
Ama dürüst olmak gerekirse de fiziksel olarak beğenmediğim bir kadınla da duygusal bağ kurmak istemem.
Ama birini tercih edemezsin.
Sence de biraz orta yollu bir cevap olmadı mı bu?
Yok, yani duygusal bağ daha önemli.
Ne vereyim? Aa, aferin.
Fiziksellik biraz daha işleri kolaylaştırıyor. Dikkat çekiyorsun öyle diyelim.
Yolu kısaltıyor kral diyelim.
Peki o fiziksel çekicilik yıllar sonra değişince de bağlılıkta bir değişiklik oluyor mu?
Vallahi oluyor abla. Ben niye abla diyorum sana? Senin adın neydi bu arada ya?
Yazık kafana.
Bir daha tanışabilir miyiz? Ben senin ismini unuttum da. Bence değişmez.
Ya bunu şimdiden söylemek zor.
Değişmem. Ama değişti. Be- benim için değişti insanlar tarafından.
Ama yıllar sonra fiziksel özellikleri çok fazla değişiklik gösterirse
Yani insanlar beni farklı görmüşlerdi. Aldatmıştım.
belki.
Kaşar.
Yani şu anda bunu söylemem biraz zor.
<laughs>
Anlıyorum. Dürüst cevabın için de teşekkür ederim. Sence bir kadın ne yaparsa tahammülsüzleşirsin?
Aa! Bak bu kız daha az konuşuyor. Allah razı olsun ya. Sen daha az konuşuyorsun. Sırf az konuştuğun için çıkabilir. Buradaki dövme olmamış ama ya. Bu ne ya? Ne galaksiyi mi aldık kral biz? Ne, ne bu? bu? Suç yani her zaman agresif olursak tahammül edebilir misin? Kabul edebilirsin ama her zaman suçlanırsan ya sen bunu mu yaptın? Ha sen kaf pilotu niye kafayı sıyırır mısın?
Ya bunu yaşamadan
Suçlanmak abi.
Yok ya.
bilemem. Ama daha önceki ilişkilerimde her şey çok güzelken bir yerden sonra o kadar fazla kıskançlık oldu ki ilişki biraz böyle çekilmez bir hale geldi. Ya ben sürekli suçlu olmadığımı ispatlamaya çalışırken bir bakmışım kendimi sanık sandalyesinde falan buldum.
Heh, boğulursun orada. Ya a- agresiflik tolerans edilebilir.
O derece yani kendim sürekli masum olduğumu ispatlamaya falan çalışıyordum.
Aferin Murat. Çok güzel cümle kurdun.
Ya mesela şimdi başka bir kadınla başka bir şey çekilmez olabilir.
Ne cevabı beğenmedin ağız burun bükü.
Ya bu şu an söylemem biraz zor.
Ya çık kalk şuma ben. Kalk bu masadan ben gidiyorum.
Ben de kıskançlığa ve agresyona hatta hiç tahammül edemem.
Çan çan.
Bence çok aşağılayıcı ve yaralayıcı bir şey.
Ya madem öyle niye yapıyorsun abla?
Bir soru sorayım.
Ya yine abladık ya.
Hiç yüzünü görmediğin birine seni seviyorum der misin?
Hiç yüzünü görmedim yine seni seviyorum demesin. Mevzu yüzde iki, mevzu kalp bir kere. Yani bir enerji uyumu, bir gen aktarımı, gen aktarımı değil, enerji aktarımı olursa eğer görmene gerek yok ki. Niye böyle düşünüyorsunuz? Bence neden olmasın?
Çok fazla arkadaşım internetten tanıştığı insanlarla evlendi, sevgili
Öyle mi olmuş kanka?
Benim bütün arkadaşlarım ya evlendi, ya nişanlandı, ya sözlendi.
oldu, birliktelik yaşadı. Ama tabii şu an verdiğim cevap tamamen kurmaca.
Bazılarının çocukları var. Ben burada video çekiyorum.
Ama karşı taraf ile çok güzel
Diyeceklerim o kadar.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim.
bir iletişimim varsa, onunla konuşmadığım zamanlar eğer onu özlüyorsam, çok güzel bir bağımız varsa neden olmasın?
Date'e çıkmışım. Speed date yapıyorum burada.
Sen?
Eda bir mutlu oldu, tamam.
Ben fiziksel olarak yakınlaşmaktan ziyade önce beyin olarak anlaşmanın daha değerli olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında da bana kendini sevdirmişse ben de seni seviyorum derim elbette.
Ya hiçbir şeyden emin olamam. Yaşamadan bilemeyiz.
Güzel cevap.
Ne zaman büyük konuştuysam hayat ağzıma kürekle vurdu.
Tabii vurur küreği.
Benim de ama ben büyük konuşmaya devam ediyorum ya da hayal dünyasını seviyorum. Buradan da sana absürt bir soru sorayım.
Sor.
Sence zombi kıyameti kopsa ne olurdu?
Zombi kıyameti. Savaşma seviş yani.
Şerefsizim benim aklıma gelmişti gerçek.
<laughs> Güldürdün beni.
Savaşma seviş kral.
Dur bir düşüneyim.
Şu an tamamen sallıyorum zaten, gerçeklikten uzak bir şey. Savaşırdım.
Yaka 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 kırıl kırışmış. Yakayı düzelt.
Savaşırdım. Bütün insanlığı korurdum.
Yakayı düzelt.
Özellikle seni. Sen ne yapardın?
Özellikle seni denir mi oğlum ilk date'te?
Sanırım ben de zombi olurdum ve sanırım hayata adapte olmaya çalışırdım.
Ya bu da iyi bir fikirmiş.
Sen zombi olmuşsun zaten, bizi yedin sabahtan beri.
Güzelmiş ya.
Ne desek tam tersini söylüyorsun.
Soruları değiştiriyorum. Geleceğe yönelik farklı bakacak olursan sence seks mi daha çekici yoksa aşk mı?
Allah Allah. Ayda. Hayda. Murat olsa seks der. Ben olsam aşk derim.
At yalanını.
Şimdi aşkın olduğu yerde seks gitmez mi? Gider. Gider. Ama seksin olduğu yerde aşk olur mu? Olmaz. Sadece o cinsel bir objeye dönüşür bir noktadan sonra. O yüzden bence aşk.
Aşk tabii ki. Aşk bu işin tuz biberi. Diğer türlü çok renksiz oluyor bana göre.
Ha, öyle.
Fikirlerimi söylerken biraz daha açıklama yapma zorunluluğu hissettim. Bence rahat olmalısın. Çünkü buraya kimse kimseyi yargılamaya gelmedi. Hatta belki de insanların doğrularını değil, kendi doğrumu aram- aramaya gelmişimdir. Peki sen fikirlerini ne sıklıkla ifade edersin?
Olabilir, olabilir. Nereye bakıyorsun ya? Gözlerini kaçırdı. Arka masaya baktı. Vallahi gördüm, arka masaya baktı. Bu, bu date burada bitmiştir. Arka masadaki arkadaşı yönlendirin. Bak gözü kayık bak kaldı. Bize bakmıyor bile.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
için aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Ya ben her zaman fikirlerimi söylerim.
Ya fikrim kısa.
Kümen arkadaşım benim fikrimde ya.
Her zaman.
Allah Allah.
Yani hayatta bazen susmam gereken yerler oluyor.
Ben bir su içebilir miyim?
O zaman bile durmuyorum.
Darlandım mı? Buram tıkandım ben ya.
Yine de vazgeçmiyorum bu huyumdan. Sen?
Ben fikirlerimi sık sık ifade ederim. Bu benim için çok önemli çünkü. Peki, bütün bir gününü boş geçirsen nasıl hissederdin?
Bir, bir bu şeyi kapatabilir miyiz? Bu konuşma. Ben ayrılmak istiyorum. Bu date'ten çıkmak istiyorum. Beni sarmadı. Olmuyor yani. Uyuşmadık. Uyuşma. Olmadı ya.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Bütün bir gününü boş geçirsen nasıl hissedersin? Dinlenirim.
Yani dinlenmiş hissederim. Çünkü sürekli koşturmaktan, bir şeyler için çaba sarf etmekten o kadar yoruldum ki bana çok iyi gelir bu.
Kafa güzel. Oo mis. Yoruldum. Adam mühendis diyor. İt gibi çalışıyorum diyor.
Ben planlı yaşamayı seviyorum.
Daha ne yapsın?
Çok işim var ve zamanım yetmiyor. Hatta bunun için de trafikte giderken zamanımı iyi kullanmak için İtalyanca dersleri dinliyorum.
yirmi dört saat yetmiyorsa uzatalım sana, kırk sekiz yapalım. iki gün bir gün yapalım yani. Nasıl yapalım?
İtalyanca mı?
Evet, bayağı da iyi ilerledim bu arada. Hatta kursa vesaire gitmeden.
Ha, öyle mi?
Geçen de arkadaşım İtalyan erkek arkadaşıyla konuştuk.
İyi.
Bayağı iyiydim yani mutlu oldum.
Ne cevherler varmış sende.
Güzel güzel.
Şu an şaşırdım.
O alt tarafı İtalyanca konuş ne cevheri?
Gizem önemli. Peki son bir soru sorayım sana o halde.
Ha Gizem mi o? O önemli. Tamam Gizem'le konuşalım bir dakika dur.
Sence partnerinin daha öngörülü biri olmasını mı istersin yoksa daha gizemli olmasını mı?
Alt mesaj verdiler dur. Partnerimin gizemli olmasını çekemem ben ya. Ne öyle beni keşfet. Beni tanı. Şey mi tarla mı lan bu? Tarlayı gezdikçe çözeceğim ben bu kızı.
Yani bu gizemin altından böyle şeyler çıkacaksa tabii gizemli olsun derim.
Öngörü olsun ya. Gizem olmasın ya. Bok da çıkabilir abi.
Ya ama tabii işin şakası bir yana ben biraz daha öngörülebilir partnerleri tercih ederim. Ya şimdi gizem gizem derim. Hayat böyle yine ağzıma külahı vurur, al sana gizem falan diye.
E yapar. Ha, al sana gizem de.
O yüzden ben biraz daha öngörülebilir biri olsun da o benim için daha iyi.
Ha, öngörülü olacaksın kral bu işlerde. Aynen öyle Murat'ım.
Tamam o halde görüşmek memnun oldum.
Allah'a emanetsin. Eda değil mi senin ismin? Unuttum ben senin ismini.
İyi bir sohbetti. Teşekkür ederim.
Teşekkür Eda belki ilerideki günlerde şey yaparız. Ee, bir de kimle görüşebiliriz? Oo, bu, bu. Bu arada harbi dolandırılmışız ya. Burada çok farklı bak X yok. Bu arada Meltem'in de saç rengi doğru gelmiş. Demek ki ben dikkat etmeden çağırıyorum ya. Ey, ey. Hadi abi bu sefer de- şey Gizem dedi. Gizem var mı burada? Gizem Gizem deyip durdu. Gizem var mı? Yok. Gizem yok. Geçmiş olsun. Ya Gülsüm çok mutlu gözüküyorsun. Seni tercih etsek Gülsüm. sıfır altı Gülsüm. sıfır altıya selamlar efendim. Gülsüm çok mutlu gözüküyorsun.
Merhaba Murat ben.
Enerjimi çekme.
Memnun oldum tanıştığıma.
Bir önceki Eda beni bitirdi ya.
Merhaba Murat, ben de Gülsüm, memnun oldum.
Çok güzel bir ismin var.
Oo küpeler.
Yani sana bayağı yakışıyor.
Çok teşekkür ederim. Ya gülümsemek bence iletişim kurmaktaki en önemli şey. Yani insanlar dil bilmese bile birbirlerine gülümsedikleri zaman her şey çok daha kolay oluyor.
Ya beni de gülümseyiş çekti de
Ya haklısın.
olmadı o küpe. Hani
Bebekler mesela. Hiçbir şey bilmiyorlar, hiçbir şey konuşamıyorlar ama her şeyi anlayabiliyorsun.
çok büyük. Çok büyük.
Hayatı acısıyla tatlısıyla paylaşmak çok önemli bir şey. Yani insanlar birbirlerinin yüzüne bile bakmıyorlar. Bu çok acıklı geliyor bana.
Evet.
Maalesef.
Maalesef.
Bana da.
Bana da öyle geliyor.
Paylaşmayı sever misin? Mesela evini, yemeğini. Ee, bu çok kıymetli bir şey bence. Peki bir partnerin olsa ortak hesap hakkında ne düşünürsün?
Hayda. Oldu vadeli mevduata girelim. Bu ne ya? Mantıklı, mantıklı. Niye her şeyi ben ödüyorum?
Küçükken annem ve babam maaşlarını evin hep giderleri için harcarlar.
Ben niye her şeyi ödüyorum ya? Ortak hesap mantıklı vadeye de girelim ilk date'ten istiyorsan.
Hesap vardı.
Nasıl olur?
Hiç kimse senin maaşın benim maaşım demezdi.
Bak faiz oranları da iyi artmış. yüzde kırk ikiden falan veriyorlar.
Ben böyle bir aileden geldiğim için biraz daha bu tarz fikre sıcak bakıyorum.
Geri gidelim şu işe.
Mesela bana şey durum çok saçma geliyor. Erkek evin giderlerini tek başına karşılayınca bir yerden sonra artık erkek daha dominant bir hale geliyor. Patronluk taslamaya çalışıyor. Bence de bu sağlıklı bir durum değil.
Tamam, tüm kızlar sana verecek, rahat ol, rahat ol.
Değil.
Sen nasıl düşünüyorsun?
Ben ortak hesaptan yanayım açıkçası. Ama insanın kendi kişisel ihtiyaçları için örtülü ödenek gibi bir şey olmalı diye düşünüyorum.
Güzel.
Sonuçta ilişki ya da evlilikte her şeyi beraber yapmıyorsun.
Tabi vadeyi bozarız abla, sıkıntı yok. Vadeyi boz...
Her yere beraber gitmiyorsun.
Abla demekten sıkıldım ben ya.
Tüm maceraların ortak olmuyor.
Saygıdan diyorum bu arada. Gerçek hayatta yüzde gelirsek hani <laughs> sıkıntı yaşamayalım diye.
Evlenmeden önce
Yarın partisi bu ortam kopar hardcore gang bang boom. Etek altı sulu ve de mutlu.
birlikte yaşama konusunda ne düşünüyorsun?
Ya farkındayım, bu ülkenin gelenek ve göreneklerine biraz aykırı bir durum bu ama ne bileyim ayakkabı alırken bile önce bir deniyoruz.
Olabilir. Olur.
Ne bileyim araba alırken önce bir deneme sürüşüne çıkıyoruz. Bu da bence bunun gibi bir şey. Ya olay sadece seks değil, cinsellik değil. Bundan bahsetmiyorum. Ama araba alırken bile dikkat ettiğim bir konuyu evlilik gibi ciddi bir konuda hiç denemeden, hiç birlikte yaşamadan evlenmek bana biraz korkunç geliyor.
Allah seni kahretsin. Bak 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 bak.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Yani bir insan titiz olabilir, karşısındaki insan kirli olabilir, pis olabilir. İki farklı karakter birbiriyle yaşamadan nasıl olur?
Ya tamam hadi. Ya sıçtın sıvama Murat, hadi geçelim Murat. Murat
Yani değişik bir bakış açısı. Neden olmasın?
güzel girdin, mantıklı girdin de arabayla ne alakası var kardeşim bu konunun?
Peki aşka inanır mısın?
Aşk elbette yani aşk olmazsa olmaz ya.
Tabii ki.
Yani gerçekten aşk varsa peki uzaktan ilişki sürdürme hakkında ne düşünüyorsun?
Niye böyle bir yapıyorsun ya? Ya sen biraz çok mu heyecanlısın? Tatlı Murat, senin ismin neydi?
Bir tanem.
Sen niye bu kadar heyecanlısın ya? Hayır, bu kadar heyecanlı olma. Uzaktan ilişki olmaz abi.
Ya zaten ortada aşk yoksa hiçbir türlü olmaz.
Uzaktan ilişki olmaz. Olmaz.
Uzak ya da yakın fark etmez.
Ha, güzel, mantıklı.
Ama özlü özleri nereye kadar? Yani insan sevdiği insanın yanında olsun istiyor ya da yakınında olsun istiyor. Onu göremedikten sonra, ona dokunamadıktan sonra, onunla bir paylaşımda olmadıktan sonra nereye kadar?
Aynen öyle ya. Doğrusun Murat.
Gerçekten aşk varsa eğer uzaktan ya da yakından hiç fark etmiyor bence. İlişki devam eder diye düşünüyorum.
Olmaz.
Yani sevgi çok farklı bir kavram.
Uzaktan olmaz.
İnsanlar eşlerini kaybediyorlar ama hala onları sevmeye devam ediyorlar.
Ya ne alaka, ne alaka?
Yani iki insan arasındaki çok özel bir bağ aşk bence.
Kayıp farklı bir şey, uzaktan ilişki farklı bir şey. Çünkü kaybettiğin kişiden daha önceden bir aşk yaşamışsın, var olan bir aşk yaşamışsın.
Ya evet ama bunun için emek vermek gerekiyor işte.
Ama uzaktan devam etmez o ilişki.
Duygular ne kadar sağlam olursa olsun bu aşka önem vermeyince, emek vermeyince bir yerden sonra kaybolup gidiyor.
Nasıl gidebilir?
Haklı olabilirsin. Peki ilk buluşmaya baş başa mı yoksa grupla mı gitmek istersin?
Baş başa tabii ki.
Baş başa da grubu ne yapacağım ben?
İlişkinin ortalarında tabii ki arkadaşlarla oturulur, eğlenilir, sohbet, muhabbet, partilere gidilir.
Ha, kafile kanka, turistik geziye çıkıyoruz.
Bunlara okeyim, bir sıkıntı yok ama ilişkinin başlarında baş başa olmadığında sanki o sohbet araya kaynayıp gidiyormuş gibi sağlıklı iletişimi kurulacağına ben inanmıyorum.
Yani olmaz. Olmaz ha, olmaz.
Ya bazen kızlar tek başına gelmiyor, yanında arkadaşlarını da getiriyor. Ya sanki ben ne yapacaksam ona, İnsan kendini kötü hissediyor böyle durumda.
Mantıklı değil. Onu çok yaşadık ya. Ama sanki sohbet etmek zorunda mıyım? Veya arkadaşını sevmek zorunda mıyım?
Sanki ben ona bir şey yapacakmışım da o da böyle tampon olarak birini getirmiş gibi hissettiriyor. Bence bu çok kötü.
Ve bu durum bana biraz özgüvensizce geliyor. Yani ben biraz daha özgüvenli, kendinden emin kadınları daha çok beğeniyorum.
Bir şey söylemek istiyorum. Çok fazla diyalog var ya. Ben araya giremiyorum. Çok fazla. Ben şu an burada fikrimi belirterek burada hiçbir şey yönlendiremiyormuş gibi hissediyorum. Bu speed date olmamış. Olmamış.
Öyle söyleyeyim.
Devam.
Bununla da ilgisi olabilir. Sen ne düşünüyorsun?
Çok mantıklı.
Yani bu nasıl tanıştığınla da çok alakalı tabii. Hani bir grup ortamında tanışıyorsun, e, bir elektriklenme oluyor ama kendinden de emin olamıyorsun ne hissediyorum diye.
Evet.
Ee, ya sonra düşünüyorsun, ne yapacağına karar veremiyorsun.
Çok hararetli anlatmıyor mu ya? Bak dikkat edin, gözler sürekli başka yerlerde.
Hani belki ilişki devam etmez, ilerlemez, işte karşı tarafa mahcup olmayayım gibi şeyler düşünüyorsun.
Bize çok az bakıyor bak. Kayıyor bak böyle böyle. Ulan ne oluyor lan?
Im, Ama benim de tercihim tabii ki baş başa vakit geçirmek olur.
Bak yukarıları düşün. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yukarı bak, yalan söylüyorsun sen.
Olabilir tabii ki.
Sen yalan söylüyorsun.
Her ilişkinin dinamiği farklı. Aynı şehirde yaşıyorsun ama katman katman insan var.
Konuşurken yukarı bak. Diş soğuk ıı, yaptı böyle.
Herkes kendinden farklı. Sonuçta benim bu söylediklerim teorik. Hayatta bazen öyle durumlar oluyor ki söylediklerimin tersini de yapabilirim.
Murat bu masadan kalkabilir miyiz?
Bunlar hayatın içinde olan şeyler.
Next date, next date. Geç geç buraya geç hadi.
Yani çok da kesin konuşmamak lazım.
Murat geç geç buraya geç ne olur ya hadi ya.
Yani bu sözünü çok seviyorum. Aynı şehirde katman katman yaşam var. Evet, çok haklısın. Yani bazen insan yalnız kalmak istiyor ama yalnız bile kalamıyor. Yani yalnızlık çok çok önemli bir şey.
Eda daha Eda'yı geri çağırsak bir dakika dur.
Aynen katılıyorum sana. Çok katılıyorum hem de.
Numarasını alıp değil mi bize Eda'nın?
Peki meditasyon yapar mısın böyle zamanlarda?
Eda ne olur geri dön. Eda ne ya ne meditasyonu ya. Ne meditasyon ne ne yapacağım? Ruhumu mu gençleştireceğim ya?
Hayır, yapamıyorum.
Me ruhum çölmüş zaten benim.
Yani yapmak istiyorum ama hiçbir zaman düşüncelerimi serbest bırakıp da o ana odaklanamıyorum.
Bir dur ya. Ne meditasyonu ya? Ben bitmişim ruhum. yirmi dört saat yetmiyor diyordu bir önceki daha iyiydi.
Asıl sorun da burada. Ben de isterdim ki o düşünceler çok fazla zihnimle temas etmeden geçsin gitsin.
Dönelim ne olur Eda. Eda gel beni al Eda.
Tülay gel ne olur. Sabahca uyku uyuyamıyorum Tülay.
Çok fazla stres yapmayayım, kafama takmayayım ama olmuyor. Keşke olsaydı yani ne güzel olurdu.
Yani bu tabii böyle e, hemen anlatılabilecek bir şey değil. Oldukça zor bir süreç ama hani bazı şeyleri keşfettiğin zaman her şey daha kolay olabiliyor.
Evet.
Ben şöyle bir yöntem izliyorum.
Evet.
Bir imaj getiriyorum.
Hı hı.
E, o imaj da benim için bir zeytin ağacı.
Öyle mi?
E, çünkü çocukluğumu hatırlatıyor bana. Dedemin bahçesinde bir zeytin ağacı vardı ve oraya gittiğim zaman kendimi o kadar huzurlu hissederdim ki her zaman bunu düşünüyorum. Şimdi o imajinasyonu gözümün önüne getiriyorum, çocukluğuma gidiyorum, zeytin ağacının altında oturduğumu düşünüyorum ve huzur doluyorum.
İmajinasyon. İmajinasyon ne demekti ya?
Yani sanki böyle bir asansöre biniyorsun da birkaç kat yukarı çıkıyormuşsun gibi böyle farklı bir moda geçiyorum.
Ben uyuyakaldım galiba şu anda. Ben uyuyakaldım.
Ama dediğim gibi yani bu kolay bir şey değil.
Bir dakika, halka arz açılmıştı.
Böyle iki dakikada anlatabileceğim, çözümlenecek bir şey değil.
Şuradan bir hisse alacağım.
Ama bence de denemelisin.
Hisse gelmiş arkadaşlar. Çok özür diliyorum.
Murat, biraz sohbet ettik, birbirimizi tanımaya Ama e, ortak bir bakış açımızın olduğunu düşünmüyorum.
Süre ah. Ah. Tam da hisse gelmiş ya. Neyse.
Yani çok farklı hayatlar yaşıyoruz bence. O yüzden birbirimizin vaktini çalmayalım diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ne olur. Ne olur hiç çalmayalım. Aynı görüşteyiz. Bir daha görüşmek. Gülsüm teşekkür ederim. Aa bir dakika şimdi biz Meltem'le Eda'dan tik mi aldık? Oo çok iyi. Şimdi arkadaşlar. Bugün üç tane date çıkmış olalım. Meltem ve Eda için puanlama yapalım. Gülsüm'e puan yapmaya gerek yok. Meltem'le olan date'imize on üzerinden altı buçuk veririm. yediye zorlanabilir ama altı buçuk iyidir. Eda'yı Mel Gülsüm'den sonra da görünce birazcık daha sevdim. Eda'ya yedi buçuk veriyorum. Buçuklarla gidiyoruz. on üzerinden yedi buçuk. Şu anda Eda'ya daha yakınız date konusunda. Geri kalan adaylarla bir sonraki date'imizi ee, diğer videolarda yapacağız inşallah. O yüzden takip etmeyi unutmayınız efendim. Efendim bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizler hangi date'i sevdiniz? Kimle devam edebiliriz? Kimle konuşabiliriz? Veya bunun sonrasında ne olacak? Hiçbir fikrim yok. O yüzden siz kendi görüşlerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.